Merhaba arkadaşlar. Bugün Seat Leon 1.6 DSG bir aracımızın mekatronik yağını değiştiriyoruz. Gel abicim. Mustafa Bey, gördüğün gibi mekatronik bölümümüz bu, elektronik bölümümüz. Elektronik motorumuz, hidrolik pompamız ve hidrolik ünite tüpümüz. Sistem şudur arkadaşlar, şöyle söyleyeyim. Bakın şu gördüğünüz yağlar viteslerin yağ seviye alma seviyeleridir. Şu gördüğünüz noktada aracı misal 1, 3, 5, 7 yağ alma solenoidlerinin buraya kadar eğer yağ eksik olursa bu seviyeye kadar araç yolda hidrolik boşluk koruma arızası verir. Ve ayrıca bakın şu tüp. Bu tüp şu anda dönüyor gördüğünüz gibi. Belli kilometrelerde basınçtan ötürü bu çelik malzemesi ve alüminyum pik malzeme. Bu malzeme belli kilometrelerde basınçtan ötürü gevşeme yapıyor. Bu gevşeme yaptığı zaman da 3. 4. viteslerde vuruntu yapıyor. Bunu belli yani her 60.000 kilometre şanzıman DSG mekatronik yağınızı mutlaka değiştirin ve bu tüpü sıktırın. Bakın gördüğünüz gibi elle sıkılıyor şu anda. Yani bu şu anda kardeşimiz bunun bakımını yaptırmasaydı 10.000 veya 15.000 kilometre sonra bu tüp gevşeye gevşeye burayı patlatacaktı. Bu sefer de 3000 ile yetkili servisine bağlı 18.000 lira arasında masraf çıkar arkadaşlar. Bununla alakalı dikkat edilmesi gereken bir husustur. Saygılar, sevgiler sizlerle olsun.